Şimdi salonumuzda, merkezimizde 4 mevsim uygulanabilen işlemler yapıyoruz. İşlemlerden kastım profesyonel bakımlar. Salonumuzun göz bebeği olan Frozen Face ve Ice işlemini yapacağız. Günümüzde artık yeni teknolojiler çıktı ve bunları serum yoluyla cilt altına iletme metotları çıktı. Dolgu ve iğneli botokslardan rahatsız olan insanlar için biz bunları yapıyoruz. Burada tabii ki bunun en öncesi cilt analizini yapıyorum. Cildine uygun olan vitaminleri kendimiz belirliyoruz. Leke serumumuz, sıkılaştırıcı serumumuz, göz serumumuz, bunların hepsi ayrı. Ben genellikle yüz ve gözü bir arada veriyorum bayanlara. Çünkü yüz bütün olarak işlem oluyor. Hatta gıdı bölgesine kadar çalışıyoruz. Çünkü ciltte hem sağlıklı hem dört mevsim yaptım, etkisini aldım geçti değil. Uzun süren, yani aralıklarla her zaman bunu etkisini hissedecek. Tedavimiz bizim yaklaşık 4 haftalık sürüyor bu bakımlarımız. 4 hafta sürdükten sonra bundan sonraki hayatına yüzünün yüz tonu eşitliği, göz kapağı sarkıklıkları, işte kırışıklıklar, ince kırışıklıklar, şuralarımız var bizim bıyık çizgilerimiz, bunlar çene kontürü falan hepsi artık düzenlenmeye giriyor. Yani botoks yöntemleri falan, dolgu yöntemleri var ya, bunlar onların yeni inovasyonu, iğnesiz yöntemlerle yüzün yeni bir kontüre sahip oluyor. Çok güzel sonuçlar alıyoruz. Ben bunu daha önce de yapıyordum bu işlemi ve bu işlemlerden devam ediyoruz. Tabii bu sadece işlemlerimizden bir tanesi. İşlemlerinizi bizzat ben yapıyorum. Bana güvenin. Zaten bu konuda uzman öğreticiliğim ve eğitmenliğim var. Cildiniz bana emanet. Kırklareli'nin merkezde, Yeni Adliye Sarayı karşısında hepinizi bekliyoruz.